Ofisine girmek mümkün değil. Güvenliği üst düzeyde. Dışarıya çıktığında da iyi korunuyor. Arabası zırhlı.
Sürekli gittiği bir kadın, bir mekan, bir restoran var mı?
Hayatında bir kadın yok. Düzenli gittiği tek yer annesi babası. Aşağı yukarı her akşam yemeğini ailesiyle yiyor.
Evi?
Birçok yerde evi var. Hangi gün nerede kalacağı çok takibe açık değil. Zaten ofisinden çıktığı da yok.
Bu dünyada öldürülemeyecek kimse yoktur. Sadece doğru yeri, doğru zamanı yakalarsın. Olur biter. Ofisten çıkar çıkmaz haber verin. Pusunun kurulacağı yer, ailesine gidişteki son dönemeç.
Arabası zırhlı efendim.
İndir arabadan o zaman.
Nasıl?
Herkesin bir zaafı vardır.
Aç, aç çabuk.
Hızlı Pürmüz, gecikmeyelim.
Emredersin abi. Allah kahretsin.
Gidelim.
Abi minibüsü götürün dedi ama bunun lastiklerine de sıkmışsın Abdülbey. Ne yapacağız şimdi?
Lastikleri değiştireceğiz. Ne yapacağız?
Bu deliklere de olmadı macun çekelim Abdülbey.
Erhan, ölmedin. Daha hala şükredeceğine söyleniyor musun?
Biz doğduğumuzda kundağa değil, kefene sarıldık Abdülbey. Ölümden mi korkacağız? Ama yine de Allah ölümün bile hayırlısını versin.